Şu anda şehrimizin ilk etapta iki noktasına koymuş olduğumuz ihtiyaç kumbarası adını altını verdiğimiz mekanımızdayız. Şu anda bulunduğumuz ihtiyaç kumbaramızda oyuncaktan, kitaptan, yiyecekten, mutfak eşyasından buna benzer kullanılabilecek eşyaların tümüyle ilgili bir çalışma. Yani ihtiyacı olmayandan ihtiyacı olana transfer. Bunun adı bu. Bizim işimize yaramayan, belki de bir hemşerimizin, bir kardeşimizin ihtiyacı olan birisinin işine yarayabilir. O bakımdan kullanmadığımız eşyaları buraya koyabiliriz. Buradan da belediye personellerimiz tarafından bunların tasnifleri, düzenlemeleri yapılıp ihtiyacı olanlara transferi yapılacak. Bunun yanı sıra bu kabinemize, kumbaramıza giremeyen büyük çaplı mutfak eşyası olabilir, mobilya olabilir. Bununla ilgili de kumbaramızın üzerinde belediyede irtibat telefonlarımız var. Yani buraya getiremeyecek ya kaba olan eşyaların da aynı zamanda yerinden teslim alınmasını, ilgili yerlere transferini sağlamak niyetiyle de irtibat bağlantılarımız var. Buraya girmeyenin de aynı zamanda transferini sağlamak için de belediyede bir koordinasyon merkezi oluştu. İnşallah bu koordinasyon merkeziyle de genel anlamda halkımızın tamamen kullanmadığı her türlü eşyanın ihtiyacı olanlara transferini sağlamakla ilgili bu kabinle birlikte koordinasyon ekibiyle bir çalışma yapıyoruz. Bunu da kıymetli Besni halkımıza duyurmuş olalım. İnşallah Besni halkı duyarlı, kullanmadıklarının ihtiyacı olanlara transferi konusunda bu çalışmaya katkılarını bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Nasıl söyleyeyim?
Ha, başına.